Yo, mene, mene kesin nazar değdi. O sarı kara Fatma'nın nazarı değipti. Ben ne güzel hoş, hoşbet oturardım otağımda.
Bana bak Cazibe. Sen acaba bu gobut suratlı delikanlıya vuruldun mu yoksa ha?
Gülbacı sen ne danışırsan? Ha? Ben o kobut sıfatlı, fare kılıklı, zurna sesli herifin neyine vurulacağım? Ben komşularımı, otağımı çok sevmiştim.
Ağlama bebeğim. Bak kapı gibi gül bacın var burada. Ben sana şahane bir iş bulurum. Sonra her şey yavaş yavaş yoluna girer bir şekilde.
Ben çok çalışarak o apartmandan özüme ev taparım.
Heh, bak gül gibi gül bacım var burada. Ben sana yardımcı olurum. Harika bir iş buluruz. Kazanırsın paraları, istediğin yerden istediğin eve alırsın tutarsın. Hatta sana daha güzel bir ev bile kiralarız. Ama yeter ki sen artık üzme kendini Cazibeciğim.
Yahşi Cazibe. Yahşi Cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay bala ben evlenmirem. Benim için.